Montunu mu istiyorsun?
Kamera çekmek için beni tek çekeceğim.
İyi sen şimdi konuş konuş. <laughs> Aleyhine, aleyhine delil olacak konuş.
Beni tek çekeceksin ki ya bir şey hüner alacaksın yani.
<laughs>
Yoksa böyle şey yok yani.
Seni ben tek çekmek köyde sana gösteririm sonra.
Benim şeyimi tek alacaksın.
Uyuma ana uyuma, sen de çekiyor.
Derdimi, derdimi şey de diyor.
Uyuma. <laughs>
Gözümü yumuyor, gözüm
Hepsini çekiyor, hepsini çekiyor. Öyle sırayla.
Ee, bak.
Gözüm acışıyor.
Şimdi konuşabilirsiniz bak.
E, konuşun işte, konuştuğunuz kadar.
Ee, ne konuşalım peki?
Bu işte açık göz olmak lazım. Çok açık göz olmak lazım.
Değil mi?
Oo, çok açık.
Emime birkaç taktik
Akrabana, ecdadına sahip çıkacaksın. Hastaneye vereceksin.
Ha.
birkaç, birkaç taktik ver emime birkaç.
Oturayım bari.
Değil mi?
Geçsene.
Çok açık göz olacaksın, konuşkan
Çok yanıyor.
Ne amca?
olacaksın.
Ne amca? Açık göz niye olacak ya?
Amcam beni çok sevdi mi amca?
Neden?
He.
Emice
Duyuyor mu yapmayın ya?
Ben konuşayım mı?
konuş konuş hadi. Konuş bakayım.
İsmail yavrum ne yapın ne diyor?
Ne yapayım ne diyeyim?
Nasılsın, iyi misin?
Mektup mu yazıyorsun? İyi iyi iyi. Allah razı olsun.
Ha, iyi, iyi.
Öpücüğünü niye getirmedin de?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ya baştan
Şimdi
Sen nasılsın? İyi misin?
arkadaşlarla laf edeyim burada, baştan arkadaşlarla laf edeyim burada.
dinle. Gel habere gel de habere gel de ondan gel.
He yengem. He söyle emice konuş.
Ben
Şimdi benden yani
Taktik ver sen şimdi sen. Emceme taktik ver sen şimdi. O köyde demişti ben Yanbulu Osman'a soracağım bu işler nasıl oluyor diye.
heh, bana soracak olursa yani kurs görmesi lazım biraz.
Niye yengemin gözüne bakıyorsun?
Yengemden korkma, gözüne bakma.
Tamam da yengemin gözüne niye bakıyorsun?
Yani kurs görmesi lazım.
Yengemin gözüne niye bakıyorsun?
Baba <laughs> kuş görecek ama kaç gün kuş görecek mesela bunu şeyde.
Yani üç dört gün bir kere de gelsen yeter eğer yayın çalışıyorsa.
Yok.
Yani senin
Ha, çalışıyorsa. Ama çalışmıyorsa beş on gün gelecek.
şimdiye kadar, şimdiye kadar buz görmedik de zaten şimdi gayet yani.
Ama yengemin gözüne bakmadan konuş.
Ya canım bunun gözüne her zaman bakayım kardeşim. Bunun gözüne bakmadığım zaman olmaz. Onun gözüne her zaman bak.
bak yengem sana dik dik bakıyor oradan doğru ama taktik Ee,
Vallahi bakışlar da çekiyor ha.
ee, anlat şimdi.
Sert bakmasınlar canım, bize biraz alaka göstersinler fazla bir şey.
Değil mi?
He he.
Anlayış göstersinler.
Haydi sen ne yapıyorsun?
Alaka göstersinler.
Bu kadar olur.
Yemek yapıyor.
Şimdi
Bir şey yapsana.
Enişte ne diyorsun sen onu?
böyle hep çekiyoruz abi.
Yapmış ben
Sen çekiyor musun?
Vallahi o işlere benim aklım vermiyor.
Öyle yaptım.
<laughs>
<laughs> Diyorsun bizim o işler aklımız ermiyor.
Yok bunlar anlamaz, anlamaz, anlamazlar.
Ya abi de geldi, onlar da geldi.
Görevde gezerken enişteme rastladım görevde. Hiç beklemedim. Ulan ben Adapazarı'nı arıyorum. Adamı görevde rastladım. <laughs> Buna buna.
Kümbet'te rastlamadım mı?
Kim gördü ben? Kuvvetli sonunda kaybettim ben sizi ya.
E siz gittiniz başka yere.
Aç kaldı orada bir de. Ekmek kalmamış.
Ekmek, ekmek bulamadınız.
Hiçbir şey kalmamış.
Ya.
Faydası değil mi hala kızım?
O kadar
Otur otur.
Otur, otur, otur.
millete ekmek mi veriyor?
Abin de geldi yani oğlum.
Otur.
Ee, söyle bakayım ne diyor?
Gel yanıma gel. Abin de geldi oğlum.
Habere geldim, video verecek, video,
He, Ali Kılıç mı geldi? Dur bakayım.
Ha.
video, video, ne bu, pisi mi, pisi mi?
He.
Beni, beni köye götürecek mi sen?
Bak.
Onu söyle bana.
Alo, bu, bu.
He?
Beni köye götürecek mi?